Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. İnşallah İbnül Kayyım'ın ZÂDÜL MEÂD kitabında kaldığımız yerden devam edeceğiz. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem'in vitirde kunut okuması. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem vitirde kunut okuduğu yalnızca İbn-i Mace'nin rivayet ettiği şu hadiste mahfuzdur. İbn-i Mace, Ali bin Meymun, Er-Rakki, Mahled bin Yezid, Süfyan, Zübeyd el-Yemmi, Said bin Abdurrahman bin Ebi e, Ebza, babası Abdurrahman bin Ebza, Ümeyye bin Ka'be senediyle nakleder ki Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem vitir namazını kılarken rükudan önce kunut okurdu. Ee, bu hadisi Nesai İbn Mace, Muhammed bin Nasır e, Kıyamul Leyl senedi hasendir. Bu konuda Hatib'in e, Kitab-ı Kunut'ta Abdullah bin Mesud'dan, Ebu Nuaym'in Hilyesinde İbn Abbas'tan, Taberan'ın Evsat'ında İbn Ömer'den hadisi rivayet edilmiştir. Bütün bu hadisler zayıf olmalarına rağmen Übey bin Ka'b hadisini takviye ederler. Evet, yani bu hadislerin hepsi zayıf olmasına rağmen çokluğundan dolayı Übey bin Ka'b'ın hadisini takviye ederler. Ee, burada da e, ne diyor? Hasan hadis. Bu hadis hakkında. Evet. Oğlu Abdullah'ın rivayetine göre Ahmet demiştir ki rüküden sonra kunut okumayı tercih ederim. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem kunut hakkında sabit her rivayet yalnızca sabah namazı hakkında olup o da rüküden başını kaldırıncadır. Vitir kunutunun ise rüküden sonra olmasını tercih ederim. Önce veya sonra olsun vitir kunutuna dair Nebi sallallahu aleyhi ve sellem'den sahih hiçbir hadis yoktur. Hallal dedi ki Muhammed bin Yahya el-Kehhal bana kendisinin Ebu Abdullah Ahmed bin Hanbel e, vitirdeki kunutu sorduğunu, onun da bu konuda Nebi sallallahu aleyhi ve sellem'den hiçbir şey naklolunmuş değildir. Ancak Hazreti Ömer seneden seneye kunut okurdu dediğini haber verdi. Ahmed ile Sünen sahiplerinin rivayetlerine göre e, Hasan bin Ali radıyallahu anh diyor ki dedem Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bana vitirde okumam için şu duayı öğretti. Evet, vitir namazında şu, şu duayı öğretmiş. Allahümme ehdini fîmen hedeyt ve afini fîmen afeyt ve tevellani fîme tevelleyt ve barik li fîme a'tayt ve qini şerre ma kadayt fe inneke taqdi ve la yuqda aleyk innehu la yezillu men valeyt ve la ya'izzu men adeyt tebarekte rabbena ve tealeyt ve sallallahu ala nebi. Evet.
Dua içindeki e, parantez var. E, cümleyi Beyhaki ve Nesai, ikinci parantez cümlesi de Nesai'de mevcuttur. İlave olarak rivayet etmiştir. Hakim Müstedrek'te ilaveli olarak Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem'in vitir namazında başımı kaldırıp yalnız secde etmek kaldığında okuyacağım şu duayı öğretmiştir şeklinde rivayet etmiştir. Aynı hadisi İbn Hibban sahihinde nakletmiş ve Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle dua ettiğim için ettiğini işittim sözüyle vermiştir. Evet. Tirmizi diyor ki bu konuda Ali radıyallahu anh'den hadis rivayet olunmuştur. Bu hadis hasendir. Yalnızca Ebu Havra Sa'di yoluyla nakledildiğini biliyoruz. Bu şahsın ismi Rabi'a bin Şeyban'dır. Vitirde kunut okumaya dair Nebi sallallahu aleyhi ve sellem'den bu hadisten daha hasen bir hadis nakledildiğini bilmiyoruz. Vitirde kunut okuma Hazreti Ömer ve İbn Mesud'dan mahfuzdur. Onlardan gelen bu rivayet sabah namazı kunutu rivayetinden daha sahihtir. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem sabah namazı kunutuna dair gelen rivayet ise vitir kunutu konusundaki rivayetten daha sahihtir. Allah en iyi bilendir. Yani sabahta sabah namazında Nebi sallallahu aleyhi ve sellem'den gelen kunut e, duası e, vitir namazında gelenden daha sahihtir. Evet. Ebu Davud, Tirmizi ve Nesai Ali bin Ebi Talib'den radıyallahu anh naklettiler ki e, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem vitirin sonunda şu duayı okurdu. Allahümme inni a'udhu biridake min sahatike ve bi muafatike min ukubatike ve a'udhu bike minke la uhsiye senâ'e aleyk ve lev harast ente kema ethneyte ala nefsik. Evet, e, bunu Tirmizi, Ebu Davud, İbn-i Mace, Hakim, Müstedrek'te Hakim sahih saymış, Zehebi de ona katılmıştır. Söyledikleri gibi hadis sahihtir. Ancak bu duanın vitri kılıp bitirmeden önce olması da sonra olması da muhtemeldir. Nesai rivayetlerinin birinde namazını bitirip yatağına yatınca okurdu denilmektedir. Yine bu rivayette yukarıda parantez içinde tercüme edilen çok istesen de sana övgüler sıralayamam cümlesi nakledilmektedir. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem bu duayı sadece secdede okuduğu sabittir. Herhalde Nebi sallallahu aleyhi ve sellem hem namaz içinde hem de namazdan sonra okumuştur. Yani kunuttan sonra bu ufak duayı Nebi sallallahu aleyhi ve sellem hem namazda, yani hem de vitirde, hem namazdan sonra hem de yatarken okuma ihtimali vardır diyor alim. Hakimin Müstedrek'te Nebi sallallahu aleyhi ve sellem'den gece namazı ve vitri bahsinde İbn Abbas'tan naklettiği bir hadiste şöyle denilmektedir. Sonra vitir namazını kıldı. Namazını bitirince şu duayı okuduğunu işittim.
Allahümme ec'al fi kalbi nuran ve fi basari nuran ve fi sem'i nuran ve an yemini nuran ve an şimali nuran ve fevki nuran ve tahti nuran ve amani ve amami nuran ve halfi nuran ve ec'al li yevmel kıyameti nur. Yevme liqaike nur. Evet. Ravi Kureyb diyor ki kunutta yedi kelime daha vardı. Onları unuttum. Daha sonra Abbas oğullarından biriyle karşılaştım. Bana onları anlatarak etimi, kanımı, sinirimi, saçımı ve derimi deyip iki haslet yani nefs ve dil de zikretti. Evet. Nesai rivayetinde bu hadiste bu duayı secdede okurdu denilmektedir. Müslim'in bir rivayetinde ise bu hadiste ardından şu duayı okuyarak sabah namazına çıktı deniyor. Ve bu duayı zikrediyor. Yine onun bir rivayetinde dilimde bir nur, nefsimde bir nur kıl. Benim için büyük nur e, yarat denilmekte. Bir başka rivayette de ise beni bir nur yap denilmektedir. Bunu da Müslim rivayet ediyor. Ebu Davud ve Nesai'nin Übey bin Ka'b'dan naklettiklerine göre Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem vitir namazında e, Sebbih ismi rabbikel a'la, kul ya eyyuhel kafirun ve kul huvallahu ahad surelerini okurdu. Selam verince üç kere şöyle derdi. Hükümran ve kuddüs olan Allah'ı her türlü noksanlıktan tenzih ederim. Üçüncü söyleyişinde sesini uzatır ve yükseltirdi. Bu Nesai'nin lafzıdır. Bunun isnadı sahihtir. Darekutni ilave olarak şu sözleri nakletmiştir. Meleklerin ve ruhun Rabbi. Ee, yani e, bu vitir namazını kıldıktan sonra selam verince Sübhanel Melikul Kuddus, Sübhanel Melikul Kuddus. Üçüncüsünde sesini yükseltir. Sübhanel Melikul Kuddus. Ekleme de var. Rabbil Melaiketi ve Ruh diyor. Evet. Allah alem, bunu duyduğum kadarıyla bu isnat zayıftır. Darekutni'de geçen Rabbul Melaiketi ve Ruh. Evet. Allahu ala ve alem. İnşallah bu kadar. Kaldığımız yerden devam ederiz. Subhanakallahumma bihamdik. Eşhedü en la ilahe illa ente estağfiruke ve etûbü ileyk. Ve ahir da'vana enelhamdülillahi rabbil alemin.